Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bahsettiğim ev bu. Ailemiz de bunlar. Abla kaç kişi yaşıyorsunuz?
Yedi, yedi kişi yaşıyoruz.
Yedi kişi. Gelir var mı?
Gelirim işte bir milyar abinin işi var. Yılda yetmiyor.
Anladım.
Maaşı var. İş yok.
Kimler kimler yaşıyor şimdi evde?
Eşimle biz varız. Bir tane kızım eşinden boşandı geldi. İki tane çocuğunun var.
Tamam.
Bir tane kızım var. Bir tane de kardeşimin kızı var.
Hmm. Çocukların rahatsızlıkları var mı?
İşi bu torunumu var.
Hmm. Ne rahatsızlığı var abla?
Böbrek rahatsızlığı var. Şeye gitti, kontrole gidiyor geliyor İzmir'e, işte ilaçları var. Onlar yüksek oluyor.
Tamam abla. Sen bir ev göster bize de bir çekelim ben.
Araba yol cepte. Gel. İşte buradan da işte toz gelmesin diye böyle bu şekilde kendim şey yaptım. Akıyor zaten, şu tarafa akıyor, şurası akıyor.
Evet abla.
Geçebiliriz. İçeri.
İçeride çekebilir miyiz?
Çek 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 çekebilirsin yani. Çek.
Arkadaşlar.
Mağdurum yani, durumum yok. Abim zaten başka bir şey becermiyor. Kendi elimden geldiğim kadarını işte.
Evet. Ev çatı kötüymüş.
Burada var zaten çöküntü. Çöküntü.
Nasıl abla?
Bu şuralarda var çöküntü zaten tavanlarda. Ağaç kırılmış şurada.
Metal değil mi bu tavanlar?
Evet. Ağaç kırılmış. Bu tarafta da var. Bunun tavanında var zaten.
Evet, tavan bel vermiş, göçmüş.
Hı hı.
Kötü yani.
Şuraya kiriş koyduk yıkılmasın diye. Kapımızın arkasında.
Ee, evet. Kötü abla durum. Allah kolaylık versin.
Ne yapayım abi, abim işte.
O.
Banyomuzu çekersen banyomuzda böyle yani.
Yok, banyoya girmeye hiç gerek yok orası.
Tamam. Yani ne yapayım?
Yani durum ortada.
Ha, durum meydanda yani.
Abla ne yapabiliriz? Genel hiçbir fikrim yok. Umut, ben bunu yayınlayacağım. Allah razı olsun.
Ya nasip.
Dostlarımız ulaşırsa bana bir şeyler yani.
Ya nasip. Ya nasip. Ha. Nasibimizde varsa yani.
Aynen abla.
Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Betonumuzu atıyoruz Allah'ın izniyle. Geçen cuma günü evi yıkmıştık. Bu cumada, bu cumartesi de betonumuzu atıyoruz.
Allah'ın izniyle bu ailemizi de sevindireceğiz. İnşallah bu işin altından kalkarız. Kolay gelsin. Mehmet Ustam kolay gelsin.
Ben de çalışıyorum ama böyle değil mi abi? Ulan da şunu bir deliğe taş koymasın. Şuna koyarım ha. Bak bak bak. Antalya ne oldu?
Gel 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 yapmışlar. Adam.
Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Ee, bugün günlerden Karamanköy. Bundan yaklaşık üç ay önce bir ihtiyaç sahibi ailemizin ev inşaatına başlamıştık. Altından kalkar mıyız, kalkamaz mıyız diyerekten Bismillah dedik, başladık. Allah büyük dedik. Allah yardım etti. Dostlarımızın sayesinde o ailemize çiçek gibi bir ev yaptık. İşte birkaç gün önce ailemiz eve yerleşti. Sildiler, süpürdüler. Bugün de gidiyorum. Bakalım ev ne alemde. Nasıl olmuş? Beğenecek misiniz? Bana göre çok güzel oldu. Çiçek gibi bir ev oldu. Ee, o ev o köyün en eski eviydi. Önceki halini biliyorsunuz. Şu an en güzel evi oldu. Çiçek gibi tertemiz ev oldu. Bu yolda e, beni yalnız bırakmayan, bana inanan, bana güvenen tüm dostlarımdan Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Allah razı olsun.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm amca.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Ne yapayım, Allah'a şükür iyi olmalı.
İyisin değil mi?
Allah
Merhaba. Ben bir evin arkasına bir şey yapayım da. Evet dostlar. Evin sokaktan durumu. Evet dostlar, yeni evimiz. Ailemize kömürlük de yaptık buraya. Odunumuzu, kömürümüzü de aldık. Bir ton odun, on torbada kö bir ton kömür, on torbada odun aldık. Bence çok güzel oldu. Halil abi nasıl olmuş eviniz?
çok güzel olmuş.
Bence de çok güzel.
Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Yapandan yaptırandan mana olandan.
Sevil abla selamünaleyküm.
Abim hoş geldin. Aleykümselam.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah şükür. Siz nasıl?
Allah'a şükür. Hayırlı uğurlu olsun yeni eviniz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Güle güle oturun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Nasıl nasıl olmuş eviniz?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Umduğumdan da çok güzel olmuş.
İlk geldiğimde ne demiştim ben size? Yani ne yapabiliriz hiçbir fikrim yok demiştim.
Doğru.
Sen ne, ne demiştin?
Bir çatıdan başlamıştık. Cenab-ı Allah izin.
Nasibimize varsa olur demiştin.
Tabii tabii. Her şey, her şey nasip.
Bak demek ki nasibimize varmış. Aynen çiçek gibi eviniz oldu.
Her şey nasip Allah, her şey nasip.
Bak dört dörtlük.
Ben böyle ev görmem artık dedim. Ölürüm görmem dedim.
Nasip de olunca bir şekilde oluyor abla be.
Evet evet Cenab-ı Allah yazdı mı oluyor yani.
Aynen öyle.
Allah razı olsun yardım edenden, senden başla.
A- aynen öyle.
Ustalarımızdan çok güzel, çok güzel oldu.
Her şeyde dört dörtlük abla.
Tabii. Aynen aynen sağ ol.
Besmele yazımızla, bayrağımızla.
Hı hı. Bayrağımız da var, hepsi var Allah'a şükür.
Aynen.
Allah bundan sonra sağlık, huzur versin hep beraber oturmak.
Amin amin. En önemlisi o.
Çaya da bekleriz, kahveye de bekleriz. Her zaman yani.
Odunlu kömürlük de iyi oldu değil mi Orhan abla?
Hı hı, güzel oldu,
Çok mükemmel oldu.
Aynen.
güzel, sağ ol. Allah razı olsun.
Aynen öyle. Müsait mi içerileri?
İçerisi müsait müsait.
Bir dakika.
İçeri içeriden gelin. Geç hadi.
Halı da uymuş böyle değil mi abla?
Hı hı. Çok güzel olmuş.
Aha, oldu oldu.
Aynen.
Tam yani eşisine göre.
Halı da bizden ev hediyesi.
Hı hı. Sağ ol, Allah razı olsun. Hediyesiz olsa da olur, Allah'ım bu kadar yaptı ya. Her şey nasip yani.
Nasip.
Nasipten ilerisi olmuyor.
Aynen abla. Nasip de varmış bak, çiçek gibi eviniz oldu.
Hı hı.
Çok güzel oldu.
Ustamız da güzel şey yaptı canım Mehmet Ali.
Evet, Mehmet Ali Ustam da Allah razı olsun kendi işi gibi ilgilendi yani.
Allah razı olsun. Hı hı. Çok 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 Allah razı olsun yani.
Sağ olsun.
Hiç şey yapmadı.
Banyomuz da güzel oldu değil mi abla?
Hı hı. Çok güzel.
Banyomuz da güzel oldu.
Evet. Dışarı balkonda yaptık tuvalet. Burada da var.
Hı hı.
Hı hı.
Aynen. Gayet hoş, güzel oldu.
Ya ben hemen iki göz oda bir şey dedik. Bir çatına başladık.
Evet.
Anahtar umduğumdan da çok güzel oldu yani.
Ben de bu kadar ummazdım. Çok güzel oldu.
Allah yardım etti Allah bize.
Aynen öyle abla. Altından kalkar mıyız, kalkamaz mıyız diye.
Niyetimiz neydi? Bir çatıydı.
Bir çatıydı.
Ha, Allah razı olsun.
Aynen.
Olsun, Allah razı olsun.
Çok güzel oldu abla. Çiçek gibi ev oldu.
Çok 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 çok.
Karamanköy'ün en eski eviydi. Şimdi en güzel evi oldu yani. Çiçek gibi ev oldu.
Aynen ay millet çatlayacak.
Aynen. Aynen abla.
Çatlayacak millet nasıl oldu, nasıl yaptı çok.
Güle güle oturun. Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Allah razı olsun. Allah razı olsun Allah'ım bir kere değil bin kere. Allah Cenab-ı Allah acı sevap verdi. Vesile olandan da yaptırandan da.
Cümlemize, cümlemize, tüm dostlara.
Çok çok yani.
Çok güzel oldu.
Bakan bir diye bakıyor. Bir bakan.
Öyle işte çekemeyenler şikayet ediyor. Bilmem ne yapıyor.
Aynen kaç kişi şikayet etti.
Uğraştık yani. Aynen abla.
Başardık. Allah Cenab-ı Allah izin verdi de başardık.
Aynen öyle.
Kömürlerini yerleştirdik. Burada işte komşularla geldiler, Allah razı olsun temizliğini.
Evet, bir ton, bir tonla on torba, bir ton kömür, on torba şey gelecekti. Odun gelecek. Hepsi tamam değil mi abla?
Geldi geldi hepsi geldi.
Tamam.
Erdur abi getiriverdi, Allah razı olsun. Getirdi.
Abla çok güzel oldu yani. Ben de bu kadar tahmin etmiyordum.
Çok çok tahminimden de yani çok bir mucize, Allah'ın bir mucizesi oldu Allah.
Ya Allah nasip edince bir şekilde oluyor yani.
Demek öyle oluyor.
Biz aracıyız, vesileyiz.
Hiç yani doğru doğru, Allah razı olsun. Allah razı olsun Erkin'den, sizden Allah razı olsun. Eşle dostla temizledik işte.
Çok güzel olmuş. Güle güle, güle güle oturun.
Allah Cenab-ı Allah eşimizden dostumuzdan oturmak nasip etsin. Çok yani çok güzel oldu.
Güneş enerjisi de kuruldu.
Hı hı. Burada sucuğumuzu da getir. Mehmet Ali.
Hatta kiremiti çatıyı yaptıramayız derdik ama bak çatı, çatımız da oldu. Her şeyinde tam.
Her şeyimiz tam tekmil dört dörtlük oldu.
Aynen aynen aynen. Hiçbir şey yarım kalmadı.
Hı hı. Kalmadı kalmadı. Hiçbir şeyimiz yarım kalmadı. Cenab-ı Allah izin verdi mi?
Çekemeyenler de çatlasın artık.
Çatlasın çatlasın çatlasın.
<laughs> Aynen. Aynen aynen. Şikayet edenler çatlasın.
Aynen. Aynen. Başardık sonunda.
Aynen abla.
Başardınız, Allah razı olsun yani.
Evet dostlar, evin son hali bu şekil.
Öyle.
Nasıl abla?
Millet öyle işte çekemiyor.
Yani yani aynen öyle. Allah'ın izniyle bu ailemizi de sevindirdik. Çiçek gibi ev oldu. Benim çok hoşuma gitti. Siz de beğenmişsinizdir. Kaç kişi yaşayacak abla evde? Abla ben müsaade isteyeyim.
Müsaade senin Halil abim. Sağ ol.
Çay için teşekkürler.
Allah razı olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Gene beklerim.
İnşallah güle güle oturun abla.
Gene beklerim. İnşallah amin hep beraber.
Güle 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 oturun. Çok güzel.
Önce sağlık.
Abla ben biraz market alışverişi de yapmıştım. Onları da bırakalım da.
Zahmet etmişsin Halil abim.
Olsun, zahmet mi olur ya?
İnan ki bu ama bu kadar yaptın, Allah razı olsun yanıma.
Abla.
Allah razı olsun.
Abla bunda et var.
Tamam anam.
Kuzu, kuzu eti var, kıyma var, sucuk var içinde.
Tamam. Tamam.
Afiyet olsun.
Allah razı
Sağ ol.
Afiyet olsun.
olsun.
Allah razı olsun.
Allah kabul etsin.
Allah işinizi rast getirsin.
Cümlemizden, cümlemizden abla. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle.
Hadi güle güle hayırlı olsun.
Hadi
Allah
Hakkınızı
Allah'a emanet olun.
kazandırsın.
helal edin.
Helal olsun. Sen de helal et.
Sen helal et.
Sen de helal et.
Hadi, hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi çok selam söyle abi.
Aleyküm selam abla. Evet dostlar, bir ailemizi daha sevindirdik. Çiçek gibi ev oldu. Siz de beğenmişsinizdir inşallah. Ben çok beğendim. Toplam bize maliyeti, bana maliyeti yüz altmış sekiz bin beş yüz, yüz yetmiş bin lira diye var kafadan. Allah razı olsun. Tüm ee, benim yanımda olan dostlardan, beni yalnız bırakmayan, bana inanan, bana güvenen tüm dostlarımdan Allah razı olsun. Allah bin kez razı olsun. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Yeni videoda görüşmek üzere dostlar. Kalın sağlıcakla.